Bu defa boss olduk. Lan nereye gitsem, tepeye çıksam nasıl olur? Düşünüyorum ama tepede çok açıkta olurum ya. Olsun, bir deneyelim. Bak şimdi boss'u sinir edip kaçacağım. Gelmiyorum ki oraya. Bak buradayım. Bak buradayım. Takım arka tarafa dikkat. Hop! Uçuyoruz. <laughs> İki tane tenekenin karşılaşması. Ulan bu çok zevkliymiş. Sheridan kaçıyor. Ben kovalıyorum.
Hakladık onu. İsabet. Kritik isabet. Güzel atış.
Hop!
Hareketsiz kaldık. Palet vuruldu. Düşman vuruldu.
Ne oldu lan? Aa, sen şimdi nane yemedin mi?
Palet tamir oldu. Sür.
Gel gel gel. Ben seni bir uçurayım da oradan.
Düşman zırhı hasar gördü. Sürücü vuruldu. Hızlı gidemeyiz.
Ha? Ne oldu?
Geldik. Paletin birini kaybettik. İsabet. Fena vurduk.
Sen benden geç dolduruyorsun değil mi? Gel buraya gel.
Bu sekti.
Dur. Tamam, doluyor. Ben oraya gidene kadar da dolar. Geliyorum, bekle. Bekle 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 bekle.
Düşman zırhlısı yok edildi.
Tamam, temiz bu. Geriye çekil.
Fena vurduk.
Geriye çekil, geriye. Ölürüz burada.
Bunun gibi bir atış daha işlerini bitirir. Nişancı öldü. Kör atış yapıyoruz.
Nişancıyı bırak, bir şey kalmadı.
Terk edin.
Ya bırak git kardeşim adamı. Niye uğraşıyorsun ki? Ben ölürsem 5, o ölürse 1 kişi sayılacak. Ben diğer tarafa döndüm.
3 fark gerideyiz ama takım dikkatli oynarsak alırız.
Sürücümüzü öldürdüler. Görevini olabildiğince idare etmeye çalış.
Sence ben o kadar yaklaşır mıyım? Evet, yaklaşırım. Sakin. Öncelikli olarak şunu bir vuralım.
Güzel atış. Düşman yanıyor.
Sonra şunu vuralım.
Fena vurduk. Zırhlarını delip geçti.
Sonra sen git.
Bize yeni hedef bul.
Sonra sen şunu al. Tamam, temiz. Hop. Mouse bizi çekiyor. Aman diyeyim takım. Bu oyunlara gelmeyin. Sakin kalın. Birazdan buraya ışınlanacaklar. Bak geliyor. Geliyor, gördünüz. Geliyor. Hop, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Ben şimdi gidip onları vururum.
Sürücümüz öldü. Zar zor hareket ediyoruz.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Düşman zırhı hasar gördü.
Şunları da alın bakayım siz.
Bir paleti kaybettik.
Ulan sen ne işin var lan orada?
Deldi geçti. Paleti tamir ettik. Bas gaza.
Bir dakika, grili dövüyorlar. Bırakın lan grili. Lan grill.
Zırhını delemedik.
Grili. Yolun verin lan. Allah.
Paletimiz isabet aldı. Her an bozulabilir. Kritik isabet.
Neyse boş ver grili ya.
Patladı konu.
Biz bize yeteriz. Ya bu at niye buraya geliyor?
Fena vurduk.
Dikkat edin. Sheridan burada.
Fena vurduk. Zırhlarını delip geçti.
Hop! Patladık lan.
Nişancıyı kaybettik.
Patlamadım.
İsabetimizi aksatacak.
<laughs> Ama yaşamıyorum da çok.
Motor tamir oldu ama fazla hızlı gidemeyiz. Fena vurduk. Düşman vuruldu.
Takım boss'a saldır. Her şeyi bırak, boss'a saldır.
Temiz. Şimdi ben gidiyorum. Gidemedim. <laughs> Olsun olsun. Hadi takım alırız orayı. Ben de geleceğim şimdi. Rakip boss ikinci ölüşü mü üçüncü mü bu? Onun da son hakkıymış. Aslında ben gitsem boss'u darlasam mı ya? Ya da boş ver. Bana tek av lazım. Tek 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 böyle tek böyle köşede sıkıştırıp pataküte döveceğim birisi lazım. O da sensin. Gel buraya. Oğlum bu ne lan?
Hareketsiz kaldık. Zırhlarını delip geçti. Çizik bile atamadık. Deldi geçti. Bu iyi acıtmıştır. Kritik isabet.
Sen neysin lan böyle?
İsabet.
Allah Allah. Karıncanın boğayla tanıştığı gibi olduk. Eyvahlar olsun, çektiler beni. Takım destek lazım. Takım, ben ölürsem her şey biter.
Paletlerden biri gitti.
Takım.
Hareket edemiyoruz. Yok edildiler. Palet sağlam.
Takım destek lazım.
Hadi gidelim. Bir paleti kaybettik. Hareketsiz kaldık. Sektirdi. Palet tamir oldu. Sür.
Takım.
Deldik. Kritik isabet. Palet tamir oldu. Devam edelim.
Lan neyine tamir oldu ya?
Araç yok edildi.
Sen gibi tankın Allah cezasını versin ya. Ayı gibi tank. Ya tuttuk seçe seçe en ayısını seçtik ya. <laughs> Az kalsın dayak yiyordum ben orada ya.